Potasyum klorür tuzu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Nötr tuzdur çünkü kuvvetli bir baz ve kuvvetli asitin tuzudur. Vücudun elektrolit dengesini sağlar, doğrudur. Sert suların yumuşatılmasında kullanılır, doğrudur. Canlıların beslenmesinde önemli yer tutar, doğrudur. Ancak diş macunu üretiminde kullanılmaz, yemek tuzu olarak kullanılır. Doğru cevabımız nedir? C seçeneği. Tuzun kullanım alanlarını içeren kavram haritasında verilenlerden kaç tanesi doğrudur? Tuz kullanılır tarımda, konservecilikte, deri sanayinde, mandıracılıkta ve gıda sanayinde kullanılır. Doğru cevabımız nedir? 5A seçeneği. Halk arasında adları ile verilen yukarıdaki tuzlardan hangileri suda çözündüğünde ortama sodyum iyonu verir? Soda külü sodyum karbonattır. Çözündüğünde ortama sodyum iyonu verir. Nişadır amonyum klorürdür. Suda çözündüğünde ortama sodyum iyonu vermez. Kireç taşı kalsiyum karbonattır. Suda çözündüğünde ortama sodyum iyonu vermez. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği. Yukarıdaki kutularda bir tuza ait bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere göre nokta ile gösterilen yere gelmesi gereken tuzun kimyasal formülü hangi seçenekte doğru verilmiştir? Kireç taşı ve mermerin ana bileşenidir. Suda çözünürlüğü çok azdır. 25 santigrat derecede pOH'ı 7'den küçüktür. Çimento üretiminde kullanılır. Kimdir bu? Kireç taşı yani kalsiyum karbonat. Doğru cevabımız nedir? C seçeneği. Aşağıdaki tuzlardan hangisi bazik bir tuz olup çevre için çok zararsızdır? Bazik bir tuz olabilmesi için ne olması gerekir? Kuvvetli baz ve zayıf asitten oluşması gerekir. A seçeneğinde her ikisi de kuvvetlidir, olmaz. B seçeneğinde her ikisi de kuvvetlidir, olmaz. C seçeneğinde yine her ikisi de kuvvetlidir. E seçeneğinde zayıf baz kuvvetli asittir, olmaz. Ancak E seçeneğinde nedir? Kuvvetli baz zayıf asitten oluşan bir tuzdur ve çevre için zararsızdır. Doğru cevabımız E seçeneği. Halk arasında çamaşır sodası olarak bilinen sodyum karbonat tuzu ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Beyaz renkli katıdır, doğru. Çamaşırların beyazlatılmasına kullanılır, doğru. Sert suları yumuşatmada da kullanılır, doğru. Cam yapımında kullanılır, doğru. Yangın söndürücülerde kullanılmaz, yanlıştır. Doğru cevabımız nedir? B seçeneği. Tuzların kullanım alanları ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Besin maddesi olarak kullanılırlar, doğru. Hayvancılık ve tarımda kullanılırlar, doğru. Yiyeceklerden konserve yapımında kullanılırlar, doğru. Turşu yapımında kullanılırlar, doğru. Donma noktası yükseltmede değil, donma noktası alçaltmada kullanılırlar. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneği.
Amonyum klorür tuzu ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Halk arasındaki adı nişadırdır. Doğru. Kozmetik sanayinde şampuanlarda kıvam arttırıcı olarak kullanılmaktadır. Doğru. Boya üretiminde kullanılmaktadır. Doğru. Amonyak gazı ile hidroklorik asidin tepkimesi sonucu oluşmuştur. Doğru. Suda çok az çözünür demiş. Hayır, suda çözünürlüğü iyidir. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneği. Tuzlar ve kullanım alanları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tuz bir madendir. Doğru. Su yumuşatmada kullanılabilir. Doğru. Evde temizlikte kullanılmaz demiş. Hayır, yanlıştır. Doğru cevabımız 1 ve 2 B seçeneği. Aşağıda bazı tuzların formülü ve halk arasındaki isimleri eşleştirilmiştir. Buna göre hangi eşleştirme yanlıştır? Sodyum klorür sofra tuzu doğru. Sodyum bikarbonat kabartma tozu doğru. Potasyum nitrat güherçile doğru. Kalsiyum karbonat kireç taşı doğru. Ancak amonyum nitrat nişadır değil, amonyum klorür nişadır olması gerekir. Yanlıştır. Doğru cevabımız E seçeneği. Mermer ve kireç taşının başlıca bileşeni olan kalsiyum karbonat tuzunun kullanım alanı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Çimento üretimi olabilir, plastiklere beyaz renk vermede kullanılır, porselen yapımında kullanılır, kağıt endüstrisinde kullanılır. Ancak kozmetik üretiminde kalsiyum karbonat kullanılmaz. Doğru cevabımız E seçeneği. Sodyum karbonat tuzu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bazik tuzdur. Baktığımızda sodyum hidroksit kuvvetli bir baz, karbonik asit zayıf bir baz, kuvvetli bazla zayıf asit olduğu için bazik tuzdur. Doğru. Hidratize haline çamaşır sodası denir demiş. Doğrudur. Suyla etkileşmiş haline. Sabun ve deterjan üretiminde kullanılmaktadır. Doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği.